Şimdi bitti hatta da şöyle, o zaman şu, şöyle, şu tespit yanlış mı olur? Şimdi bunu yapanlar, rahat bir ambiyansta bunu yapanlar, Türkiye oraya baskı altına tut-, almışken şimdi geliyor ya oradan görüntüler, sivil vatandaşların eline silahlar veriyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Güya siviller işte Afrin'i koruyor gibi. Halbuki gerçeği öğreniyoruz ki aynen böyle bu Süryanilere yaptıkları gibi oradaki kadınları arkadan silah zoruyla bu fotoğraflara zorluyorlar şu an terör örgütü.
Tabii ki. Tabii ki.
Ve orada Afrin'de siviller
IŞİD'in nasıl bir reklam ajansı vardı?
aynen öyle ve hiç sivil, sivil ölümünden filan da çekindikleri yok.
Bunların da bir reklam ajansı var. Evet.
Bizzat öldürdükleri, bombaladıkları da bir vaka.
Evet.
Yani bu dünyanın gözü önünde.
Tabii. Tabii. Bu o, Süryani başvurularının dikkat çekici bir diğer yönü de son saniyeler. Şuraya dikkat edelim. Diyor ki burada, bu bütün bu sayıp döktüğümüz yasa dışı eylemleri yapanlar burada Apociye olarak anılıyorlar. Ee, Y P G diyor, P K K, Kürt lideri P K K'nın, Abdullah Öcalan'ın, e, APO olarak bilinen Abdullah Öcalan'ın örgütü bunlar. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti A B D'yi ikna etmeye çalışıyor ya, vallahi o Y P G dedikleriniz, P Y D dedikleriniz onlar P K K'lı diyor. Hayır canım inanmayız diyor ya Amerikalı. E kardeşim işte git Kamışlı'ya, oradaki Süryani'yi dinle. E, gerek yok, Süryani'nin Birleşmiş Milletler'e sunduğu dilekçelerde Türkiye'nin şikayet ettiği her şey Süryanilerin de şikayeti halinde Birleşmiş Milletler'e zaten sunulmuş durumda. Bizim dışişlerimizin acaba haberi var mı ee, bunlardan?
Muhtemelen vardır. Umarım vardır.
Olmasını ve kullanmalarını uluslararası platformda sadece biz söylüyor değiliz. Bakın demelerini istiyoruz.
Hocam devam edeceğiz herhalde buna.
Ee, Atatürk döneminde e, Suriye sorunu kaldı. Onu bir dahaki programa yapalım.
Yapalım. Onu yani gene sizin buna ekleyecekleriniz de vardır muhtemelen.
Var.
Ee, ikinci bölümde yine ikinci hafta, yani önümüzdeki hafta bu kaldığımız yerden devam edelim. Atatürk dönemindeki Suriye sorunu ve nasıl çözüleceğine ilişkin.
Yani bin dokuz yüz on dokuzdan bin dokuz yüz otuz sekize kadar olan dönemde Atatürk ve Suriye konusunu anlatalım. O nasıl sorunlara nasıl çözüm bulmuş onu örnekleyelim.
O zaman Mehmet Aşar, onu ekranlara getirelim. İlk bölümde giderken demiştim ki bir söz vermiştim. Sayın Mehmet Aşar'ın iletisini ikinci bölümde okuyacağım diye. Atatürk'ün Suriye ile ilgili bir e, sözü. O zaman onu da bir dahaki hafta okuyayım. Programı kapatalım.
Peki.
Değerli izleyiciler, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programı yeniden izlemek veya sosyal medyada paylaşarak yakınlarınızın da izlemesine vesile olmak isterseniz biraz sonra, bir müddet sonra Kanal B internet sitesinin arşivinden veya YouTube'da programın ismiyle bulabilirsiniz. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına e, iyi bir gece, iyi bir hafta geçirmenizi temenni ediyoruz. İletileriniz için çok teşekkür ediyoruz. Sözü de Kanal B İstanbul temsilciliğinden yeniden Ankara'ya devrediyoruz. İyi akşamlar.